يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersü sani ve sittune min Neşru's-Safahât bi Şerhi'l Verakât. Bugün Neşru Sefahat kitabının 62. dersini okuyoruz. Faslun fi beyani mana istishabil hali. Başlık bu şekil. İstishabul halın manası nedir? Bu konu, bu mevzu istishabul halın manasının beyanıyla ilgilidir. Yani istishabul halın manasını beyan ediyor. Ve mana istishabil hali, istishabul halın manası budur. En yüsteshabel aslu, asıl devam ettirilecek. İnde ademi delili şer'iyyi, delili şer'i olmayınca ademe asli ne ise onun istishab ettirmesidir, devam ettirmesidir. Yani istishabul hal budur. Delil-i şer'i olmayınca asıl ne edecek? Asıl istishab edilecek, devam ettirilecek. Şimdi bakalım asıl nedir? İstishabul hal nedir? İstishabul halın iki manası var. Burada hangisi muradı? Şimdi ona bakarız. Kavluhu ve mana istishabil hali ellezî, o istishabul hal ki yuhteccu bihi, onunla delil getiriliyor. Yani ve mana istishabil halillezî yuhteccu bihi, o istishabul hal ki onunla hüccet getiriliyor, delil getiriliyor. Onun manası. Murad ishabul hal ki onunla delil getiriliyor. İstishabul halla delil getirilmesi, istishabul halın delil olmasının gerekçesi nedir? Kema seyeti, nasıl ki geliyor.
Velizâ istishabul hala delil getirildiği için zekerehu huna. Musannif burada istishabul halde ne etmiş? Zikir etmiş. Yani ne ayet, hadis, sünnet, icma, kıyasın zikredildiği yerde istishabul hali de ne etmiş? Zikir etmiş. Velizâ zekerehu huna. Ma'a ennehu leyse minel usulilleti zekereha icmalen fîmâ sebeke. Veliza hüccet olduğu için zekerehu huna burada istishabul hali zikretmiş. Ma ennehu leyse minel usulilleti zekereha icmalen fîmâ sebeke. Ma sebekede icmali zikrettiği usullardan, usul fıkıhdan değildir. Halbuki bu kitapta usulül fıkıh ebvabları zikir edilir. İstishabul hal usulül fıkıhdan değil. Usulül fıkhın ebvablarından değil. Niye burada zikredilmiş o zaman? Bu da hüccet olduğu için, delil olduğu için zikir etmiş. Kitap, sünnet, icma, kıyas bunlar zikredilen usullardan değiller. Tefsirleri de zikredildi. Bu istishabul hal icmalen zikredilen usullardan olmasa dahi hüccet olduğu için onu da zikir etmiş. Kavluhu ve mana istishabil hali ellezî yuhteccu bihi kema seyeti ve lizâ zekerehu huna ma ennehu leyse minel usulilleti zekereha icmalen fîmâ sebeke. Kavluhu en yusteshabel aslu inde ademi delili şer'iyyi. Delile şer'i olmayınca aslın devam ettirilmesidir istishabul hal. Peki istishabul hal diyoruz. Yok. İstishabul nedir? En yüsteshabel aslu inde ademi delili şer'iyyi. Delile şer'i olmayınca aslın istishab ettirilmesidir. İstishabul hal, şer'i bir delil olmayınca aslı devam ettirilmesine ne denilir? İstishabul hal denilir. Peki asıl nedir? Vel aslu el ademul asliyyu. Asıl nedir? Adem-i aslidir. Demek bir şeyin vücuduyla ilgili Delil-i şer'i olmayınca asıl ne yapılır? İstishab edilir. Asıl nedir? Adem-i asli devreye girilir. Adem-i asli istishab edilir. Vel aslu el ademul asliyyü. Tamam. Aslın ne olduğunu öğrendik. En yüsteshabel aslu inde ademi. İnde zarftır. Ve zarfu mutaallikun bi yüsteshabul aslu. Zarf da yüsteshabul asla mutaalliktir. Vel muradu bi ademi delili, hani delil olmayınca asıl yani adem-i asli devam ettirilir. Vel muradu bi ademi delili, adem delilden murad ma huve bi'tibari ma yezheru lil müştehidi. Müştehide zahir olduğuna göre, müştehidin bildiği ilmine göre delil olmayınca adam asli devam ettirilir. Yani delil şer'i yoktur demek, müştehide zahir olduğuna göre, müştehidin bildiğine göre yoktur. Yoksa la bi nazari lil vaki'i ve nefsil emri, vakı'a nispeten nefsül emre göre delil olmayacak, murat bu değildir. Nefsül emirde delil olabilir. Müştehid bilmeyince, o meselenin delili bilmeyince delil şer'i yok denilir. Ona göre müştehid ne yapar? Adem-i asliyi devam ettirir. Peki müştehide zahir olduğuna göre delil-i şer'i olmayınca asıl devam ettirilir. Yani adem asli devam ettirilir. Nasıl oluyor? Yani nasıl müştehide zar olduğuna göre delil yok diyoruz? Bi en lem yecidil müştehidu delile şer'iyye. Müştehid delile şer'i görmemiş. Ama görmemiş ba'del ba'si şedidi anhu. Ba's demek, bahs araştırmak. Ba'del bahsi şedidi anhu. Şiddetli bir araştırmadan sonra görmemiş. Herhangi bir mesele zuhur ediyor. Müştehid o meseleyle ilgili, oradaki hükmün vücuduyla ilgili şiddetli bir araştırma yapıyor.
Bir delil bulamıyor. İşte alama yazarul müçtehid budur. Müçtehid bu araştırmadan sonra delil bulmamış. Ben lem yecidil müçtehidu, müçtehid bulmuyor ed-delile şer'iyye ama ba'del bahsi şedidi anhu. Şiddetli bir araştırmadan sonra delili araştıra araştıra bütün gücünü ortaya koyuyor, delil bulamıyor. Bak bir kaderil imkanı, bir kaderi takati, takat nispetinde, gücü nispetinde araştıra araştıra delil ne etmemiş, şer'i bir delil bulmamış. Örnek lem yecid delilen ala vücubi savmi Recep. Recep ayının orucunun vacip olması ile ilgili delil bulamamış. Araştırmış, araştırmış, Recep ayının orucunun vacip olduğuna dair bir delil bulamamış. Recep, Şaban ayının önceki aydır. Feyekulu müçtehid der ki, la yecibu. Savmu Recep vacip değil, bi istishabil hali. İstishabul hal ile diyor vacip değil. Ne demek istishabul hal? Eğil ademil mensubi ilel asli. Asla mensup olan adem ile diyor vacip değil. Yani nedir? Asıl eşyalarda ademdir. Asıl Ramazan ayında adem vücubi savmdur. Bundan yola çıkarak diyor vacip değil. Bakın, ken lem yecid müştehid delilen ala vücubi savmi Recep feyekul la yecibu vacip değil bi istishabil hali. İstishabul hal ile vacip değil. Eyl ademil mensubi ilel asli. Asla mensup adem ile vacip değil. Asıl ademu vücubu savmi Recep'dir. Madem vücubu savmu Recep'e ilgili delil yoksa, öyleyse ademe aslıyla, yani asla mensup ademe binaen vacip değil diyor. Ve huve eyil istishabu.
Hüccetun cezmen. İstishab kat'i olarak hüccettir. Yalnız ve minhum usulcülerdendir men o kimse ki hakel hilafe fihi eyden. Hilafi de hikaye eden var. Yani hüccet olup olmamasında hilafi hikaye eden de var. Yalnız velem yusammim aleyhi. Bu hilafi hikaye eden bu hilaf üzerine samimi olmamış. Çok üzerine düşmemiş. Velem yeltefit ileyhi. Bu hilafa iltifat etmemiş. Evet, bazılar istishabın hüccet olup olmama konusunda ihtilafı nakletmiş. İhtilafı nakleden kişi o hilaf üzerine samimi olmamış, ona iltifat etmemiş. Ve huve eyil istishabu hüccetun cezmen ve minhum men hakel hilafe fihi eyden ve lem yusammim aleyhi ve lem yeltefit ileyhi. Şimdi bizim okuduğumuz istishabul hal ne demek? Ademul asli demek. Yani delil şer'i olmayınca herhangi bir şeyin vücudu ile ilgili delil şer'i olmayınca istishabul hal yaparız. Ne demek? İstishabul asıl yaparız. Asıl ne demek? Ademe asli demek. Yani ademe asli devreye girer. Diyelim Recep ayının savmunun vücubu ile ilgili delil olmayınca asıl devam ettirilir. Asıl nedir? Adem aslidir. Yani asla mensup ademdir. Asıl o ki adem vücubdur deyip Recep ayının orucu vacip değildir deriz. Ve emmel istishabul meşhur. Ama meşhur istishaba gelince el munsarifu ileyhil ismu indel itlaqi. Mutlak istishab zikredilince isim ona rücu eder, ona döner, o anlaşılır. Ve emmel istishabul meşhur, meşhur istishab, el munsarifu ileyhil ismu indel itlaqi, İtlak anında isim ona dönüyor. Ellezi huve subut, o da nedir? Ellezi huve subutu emrin, bir emrin subutudur. Ey isbatu, subuttan murad isbat. Bir emir isbat edilir.
Ev i'tikadu subuti yahut da bir emrin, şimdi burada subutu emir demek, subut burada mutaaddi ispat manasındır. Yahut da subutu emir i'tikadu subutihi. Yani ya subuttan ispat alırız, ya subut üzerine mudaf takdir ederek i'tikadu subut alırız. Ellezî ve subutu emrin ey isbatuhu ev i'tikadu subutihi li emrin fi zemeni sani. Herhangi bir emre zaman sani, ikinci zemende bir şey ne yapılır? Nispet edilir. Bir şeyin bir şey ispat edilir veya bir şeyin subutu itikad edilir. Niye? Li subutihi fil evveli. Birinci zemende sabit olduğu için ikinci zemende de devam ediyor deriz. Bu istishabul hal. Bu istishab yani bir şeyin subutu itikad edilir. Niye? İkinci zemende bir şeyin subutu itikad edilir. Niye? Önceki zamanlarda olduğu için. Ve emmel istishabul meşhur el munsarifu ileyhi'l ismu indel itlak ellezî huve subutu emrin. Ne demek subutu emrin? Ey isbatuhu ev i'tikadu subutihi li emrin fi zemeni sani li subutihi fil evveli o fehuccetun indena dunel hanefiyeti. Bu fehuccetun istishabul meşhurun haberidir. Fehuccetun indena dunel hanefiyeti. Bizim katımızda hüccettir. Hanfilerin katında hüccet değil. Meşhur istishab hüccettir Şafilere göre, Hanfilere göre hüccet değil. Bu istishabdan murad istishab-ı meşhurdur. Ne demek? Yani birinci zemende bir şey olduğu için ikinci zemende de devam ediyor. Örnek: fela zekate indena fi işrine dinaren nakiseten. Fela zekate indena fi işrine dinaren nakiseten. Nakıs olan 20 dinarda zekat yok. Ama bu nakıs 20 dinar Efendimiz döneminde nakıs olan 20 dinarda zekat yoktu. Yalnız terevvece revacel kamileti, kamil işrine dinar, yani 20 dinar, kamil 20 dinarın revacıyla revac olmuş, yani değer almış bil istishabi, istishabla.
İstishabla ne olmuş? Değer almış. Ne demek istishabla kamilinin revacını, değerini almış? Ben yurgabe fiha, zamanla o şeyde rağbet olmuş. İnsanların ona rağbeti çoğalmış. Bir kıymetil kamileti. Kamil 20 dinarın kıymeti neyse onunla ne olmuş? Rağbet olmuş. Niye? لِعَدَمِ vücubi zekati fiha fi ahdi sallallahu aleyhi ve sellem. Niye buna zekat yok diyoruz? Halbuki kamil 20 dinarın değerini bulmuş. لِعَدَمِ vücubi zekati fiha fi ahdi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü'nün döneminde nakıs 20 dinarda zekat yoktu. Şu an velev ki kamilin revacına ulaşsa dahi adem esli burada ne edecek? Devam edecek. Allah'ın Resulü'nün döneminde adem vücubul zekat olduğu için o şu anda devam edecektir. Tekrar ediyorum. Ve emel istishabul meşhur el munsarifu ileyhil ismu indel itlak ellezî huve subutu emrin ey isbatuhu, subut mana isbattır. Ev i'tikadu subutihi ya mudaf mukadder. Ey isbatuhu ev i'tikadu subut li emrin fi zemeni sani li subuti fil evveli fe hüccetun indena dunel hanefiyeti. Fela zekate indena fi 20 dinaren nakiseten terevvece revacel kamileti bil istishab. Bi en yurgabe fiha bi kıymetil kamileti. Niye bunda zekat yok? Fela zekate li'ademi vücubi zekati fiha fi ahadi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Efendimizin döneminde nakıs 20 dinarda zekat yoktu. Son zamanlarda, diyelim bizim zamanımızda nakıs 20 dinar değer aldı. Rağbet çoğaldı. Değeri altı kamilin 20 kamil dinarın değerine ulaştı. Zekat düşer mi? Düşmez. Niye? Eskiden düşmediği için o yine ne edecek? Devam edecek. Şimdi Şafii ile Hanefilerin arasında meşhur bir hilaf var. Hanefilere göre istishabul hal hüccet değil, Şafilere göre hüccettir. Birinci istishabda mı hilaf var, ikincide mi var? Diyor ve leysel hilafu beyne Şafiiyyeti vel Hanefiyeti muhtessen bil kısmil meşhuri. Hanefi Şafii arasında hilaf kısmı meşhur Kısmı meşhur nedir? Ko isbat, i'tikadu isbatu emrin li emrin fi zemeni sani li isbati fil evveli. Sade bu değil. Yani bir şey zamane evvelde olduğu için bir şey bir şeye zamane evvelde ispat edildiği için zamane sanide de ispat edilir. Meşhur budur. Bu sade Hanefi Şafiler arasında hilaf bunda değil. Ve leysel hilafu beyne Şafiiyeti vel Hanefiyeti muhtesen bil kısmil meşhuri. Sade kısmı meşhure muhtes değil. Belil hilafu beynehum mevcudun fil kısmil mutekaddimi. Kısmı mutekaddim demin dersin başında geçen kısımda da hilaf mevcuddur. Kısmı mutekaddim ellezî huve hilaful meşhuri eyden. Ellezî huve hilaful meşhuri. Ku nedir? Hilaf-ı meşhurdur. Ha. Belil hilafu beynehum mevcudun fil kısmil mutekaddimi eyden. Kısmı mutekaddimde de Hanefi Şafii arasında hilaf vardır. Eyden kısmı meşhurda olduğu gibi kısmı mutekaddimde de vardır. Belil hilafu beynehum mevcudun fil kısmil mutekaddimi. Ellezî huve hilaful meşhuri. Orada da hilaf var. Eyden kısmı meşhurda olduğu gibi. Niye ikisinde de kısmı mutekaddimde de var? لِأَنَّ cemî'e aksamil istishabi. Çünkü istishabın aksamlarının tamamı mahallu hilafin beynena ve beynel hanefiyeti. Beyne Şafiyeti ve beynel hanefiyeti. Şafii ile Hanefi arasında mahallu hilaftır. لِأَنَّ cemî'e aksamil istishabi mahallu hilafin beynena ve beynel hanefiyeti. Yani istishabın bütün aksamları bizim ile Hanefiler arasında mahallu hilaftır. Yani ne demek? İstishabın bütün aksamları Hanefi Şafileri arasında ihtilaflidirler. Şafilere göre hüccet, Hanefilere göre hüccet değil. Ve in kâne ekseruha, o aksamul istishabın çoxu muttefekan aleyhi beyne Şafiyeti, Şafiler arasında muttefeku aleyhi olsalar dahi ama Şafi ile Hanefi arasında ihtilaflidirler. Niye ve in kâne ekseruha muttefekan aleyhi beyne Şafiyeti? Bisebebi hücciyetil istishabi. Hücciyetul istishab, yani istishabın hüccet olması sebebiyle her ne kadar istishab aksamlarının ekseri muttefeku aleyhi olsalar dahi Ama Hanefi, Şafii arasında hepsi mahallu nedirler? Hilaftırlar. Tabi bu konu biraz uzun boylu ve fihi tefsilun. Bu konuda tefsil var. Bu kitapta o tefsil zikir edilmez. Bu kitap biraz da mübtedilere yönelik. Fel yuraca, o tefsile müracaat edilsin. Nerede? Nerelerde müracaat edilsin? Uzun kitaplarda müracaat edilsin. Demek ki ve leysel hilafu beyne şafiiyeti vel hanefiyeti muhtasen bil kısmil meşhuri belil hilafu beynehum mevcudun fil kısmil mutekaddim lezi ve hilaful meşhuri eyden liyene cemi aksam istishabi mahallu hilafin beyne şafiiyeti vel hanefiyeti ve in kana ekseruha muttefakan aleyhi beyne şafiiyeti bisebebi hücciyetil istishabi ve fihi tefsilun fel yuraca. Bu mevzu zaten bu kadardı, bir derslikti. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني.